Kayıplar altıncı bölüm. Neyse hadi siz evinize gidebilirsiniz. Tamam. Hadi gel gidelim. Vay be, mağarayı özlemişim ben de. Vay be, en sevdiğim köşem. Sonunda, sonunda kurtulduk o hapishaneden. Nereye gidiyorsun patron? Patron. Patron bir yere gitti. Ben onun yanına gideceğim. Ha şöyle gidelim. Şu robotu tamir etmem lazım artık. Pıts. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Bu patron nereye gitti burada ha? Ne oldu? Hiç, yanına geldim. Robot yaptım ben de. Bunları şeylerin yanına yollayacağım. O bizim kötüleri. Evet patron, neyse. Şimdi osurmanın tamam. Pff, lan şaka. Neyse şimdi sana emir veriyorum. Toplantı odasına git ama iyilerin. Tamam. Patron bu harika uçabiliyor. Evet. Vallahi ama iyi yakaladık o gün. E, benim burada ne işim var? Benim, benim burada ne işim var? Ben gideyim. Abone olmayı unutmayın. Evet ya. Hah, toplantı da bitti, ben gideyim. Siz niye gitmediniz? Hiç muhabbet ediyoruz. Ben ayıcımı dedim. Ayıcımı bulamıyorum. Al sana ben kullanmadığım çorabımı vereyim. Bu ne oğlum, dev giyer bunu. Neyse ben gidiyorum, siz de hadi gidin. Kapatırsınız giderken, görüşürüz. Hadi gel biz de gidelim, tamam. Ha vallahi şey yaptım. Bu, bu, bu ne? Patron. Ne oldu? Gelin hepiniz gelin. Ne oldu ya? Ne oldu? Ne bağırıyorsunuz? Uykumdan uyandım ya. Ne oldu? Burada bir robot geldi. Ne robotu ya? Onu, o ne lan öyle? Bilmiyorum. Daha demin düştü, bozuk galiba. Bir dakika, kablolarına bakalım. Canlandı canlandı. Evet, ne isterseniz yardım etmek isterim. Hmm. Bu da bizden olsun o zaman. Ben bunu bir kablolarını düzeltirim. Tamam. Şöyle kablolarını düzeltmeye gideyim ya. Abone olmayı unutmayın. Ben bunu twerk atıyorum. Ha, şöyle sabitlemeye gideyim. Yargaç. Efendim, senin burada ne işin var? Klonumu biraz daha klonlamaya çalışıyorum ama yapamadım. Ay senin işini ben. Neyse biz gidiyoruz. Gel Mahmut. Mahmut mu? Adamın ismini Mahmut koymuş. Klonun ismini Mahmut koymuş. Bir de kendisinin adı Yergaç. Neyse. Tamam. İşte tamam. Artık şu butona basabilirim. Hiçbir butona basamaz. Maymun kulak. Maymun bot. Efendim. Duyuyor musun benim sesimi? Duyuyorum. Şimdi onu sessiz vuruşunla vur. Öldür onu kırmızı elinle. Tamam.
Kılık değiştir özelliği. Tamam. Oh. Haha. Tamam, harika, kılık değiştirdin. Evet, şimdi onların planlarını öğren. Tamam. Aynı dediğim plan gibi onları bizim mağaraya çağırıyorsun. Tuzağımızı görecekler. Tamam. Hey hey patron. Ne oldu? Ne oldu mühendis? Ay mühendisten profesör. Ne oldu Emir? E, mağara adamları bir ziyaret edelim mi? Hani adaydı. İyileri orada kalmış hatta. Bir oraya gidelim. Tamam o orası yani şey, ne bileyim. Hadi gidelim ya. Kim geliyor? Ben gelsem mi ya? Bilmiyorum, gelsem mi gelmesem mi? Ben geleceğim şef. Tamam, ben sen de gel Sünger. Da patron gelsin. Hmm, tamam. Geliyorum, hadi biz gidelim. Ben gelmeyeyim mi? İstersen gel. Yok gelmeyeceğim, ben korkuyorum şefşle. Neyse hadi gidelim biz. Şöyle gidiyoruz mağaraya. Aa, kötü burada. Mağara adamları, evet. Sen niye böyle konuşuyorsun? Bilmiyorum. Siz gününüzü göreceksiniz. Bir dakika. Mantar kafa. Evet, mantar kafa. Senin burada ne işin var? Ne bileyim ben be. Ben bir anda buraya geldim. Benim burada ne işim var? E, çorabımı giyme, çorabımı unutmuştum da geri geldim, tamam. Haha, sizi görmeye çok uzun zaman oldu. Görmedin ki hiç bizi. O da doğru. Mühendis, mühendis diyorum ya ben de. Profesör saldır. Ne? Ne? Kaç. Haha. Tuzağımıza düştün. Lan ne yapıyorsun profesör? Bize nasıl ihanet edersin sen? Nasıl ihanet edersin? Ben aslında profesör değilim. Ha, ben aslında profesör değilim. Ha, sendin demek ki. Sendin. Haha. Harika plandı işte. Böyle hepinize yakalayacağız. Hayır. Hı hı. Şimdi bunun ikisini öldür ve onlara dönüş. Tamam, gel buraya. Hayır. Hayır. Uç, uçup kaçabilirim ben. Ha. Lan. Lan. Ha, tamam, böyle sıra patronda. Bana hiçbir şey yapamazsın. Gel buraya. Ha. Aa! Ha ha.